Ben üniversiteden mezun olduktan sonra ilaç sektörüne başladım. O zamanlar çok popülerdi ilaç sektörü. Böyle çok da havalıydık. İşte araba verilen tek sektör, çok şık giyiniyorsunuz.
Reprezent tabii şık giyiniyorsun.
Tabii böyle güzel kızlar, hoş beyler.
Tabii.
Hop ben GSM sektörüne Vodafone'a geçtim. GSM bana parayı yönetmeyi öğretti. Çünkü bir başkasının parası, işte bayiler var, yatırımcılar var. Bir süre GSM sektöründe çalıştım ve kovuldum. Bir süre işsiz kaldım. Yani bir süre dediğim bayağı böyle bir 6-7 ay işsiz kaldım. Çünkü gençler seyrediyorsa direkt şeyi söyleyeyim arkadaşlar, havalanmayın. Yani öyle bir dünya yok. Hani orada oydum. Bundan sonra da beni işte kimler arayacaklar? Çünkü insanın öyle bir duygusu oluyor. Ben mi işsiz kalacağım? Ha yani. Şimdi beni herkes aramaya başlayacak. Yok. En büyük hayalim şeydi. O billboardlarda Vartabi'yi görünce hani böyle dedim duracağım, böyle çekeceğim bir selfie.
Oturup ağlayacağım falan şöyle.
<laughs> Gerçekten öyle. Böyle bir Beşiktaş'tan iniyorum. Bir gün böyle Barbaros Bulvarı'ndan iniyorum. Arabayı da ben kullanmıyorum. Bir arkadaşım kullanıyor. Yanında oturuyorum. Bir an böyle kafamı kaldırdım. Billboardda Vartabi'yi gördüm. Çığlık atmışım. Arkadaşım böyle bir korktu hani köpek mepek bir şey.
Paniklemiş, ne oldu, bir yere mi çarpacaksın?
Dedim ki ya bak işte tamam yaşadım bitti. Şimdi yeni hayal zamanı. Başarı o değil. Başarı hep yeni hayaller kurabilmek. Bir de olduğun yerde mutlu olmamak bence başarı. Yani
Herkese merhaba. Secondmind TV'ye hoş geldiniz. Bugün Volkan kim var?
Ya bugün eticaret üzerine konuşacağız. Ya böyle yeni bir açılım var aslında. İmece usulü e-ticaretten bahsedecekler. Hani herkes pazar yeri ama burası biraz farklı.
Evet.
Bugün kim var karşımızda?
Bugün aslında az önce Volkan'ın da dediği gibi Vartabi'nin genel müdürü sevgili Gonca Soyluoğlu bizimle. Gonca Hanım hoş geldiniz.
hoş bulduk, merhaba. Çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Gonca Hanım, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Kadınların yaşı sorulmaz ama ben direkt söyleyeyim. 44 yaşındayım. Şu anda Vartabi.com'un genel müdürlüğünü yapıyorum. Aslında hiç dijital dünyadan gelen birisi değilim. Yani bu tip bir işin genel müdürü yüksek ihtimal mühendistir falan diye düşünüyor olabilir insanlar. Ama değilim. Ben iktisat mezunuyum. Ama tabii iktisat fakültesini bitirdikten sonra ben şey diyorum. Biz mesleksizler grubuyuz iktisat fakültesi mezunları.
Çok doğru.
Evet, yani ekonomist, tırnak içinde ekonomistsin ama ne kadar ekonomiste ihtiyaç var Türkiye'de? Biz ne iş olsa yaparım abi grubuyuz. İktisattan mezun olanlar grubu. En azından kendim için bunu söyleyebilirim. Ben üniversiteden mezun olduktan sonra ilaç sektörüne başladım. Tabii yaş 44 olunca bundan 22-23 yıl öncesinden bahsediyorum. O zamanlar çok popülerdi ilaç sektörü. Böyle çok da havalıydık. İşte araba verilen tek sektör, çok şık giyiniyorsunuz.
Reprezent tabii şık giyiniyorsun.
Tabii böyle güzel kızlar, hoş beyler, doktorla muhatap oluyorsun, işte eczacıyla muhatap oluyorsun.
Tabii. Yemekler vesaire.
Tabii o zamanlar işte böyle işte 5 yıldızlı otellere gidip toplantılar yapıyorsun falan, çok havalıydı. Herkesin de girmek istediği bir alandı. Ben de oraya girdim, o akıma ben de katıldım. Tabii benim hayatımda bana çok şey öğreten bir sektör oldu. İlaç sektörü çok değişiktir. O ilaç sektöründe satıcı olmak da çok farklıdır diğer sektörlere göre. Uzunca bir süre ilaç sektöründe mümessillik yaptım. Sonra ilaç sektöründe yönetici oldum. Orada yönetici olduktan sonra yanılmıyorsam bu 2010 yılı krizleri vardı. İşte artık ilaçlar ödenmeyecek, bazıları ödemeden çıkacak falan gibi böyle o süreçlerin olduğu dönem GSM sektöründen teklif geldi. Aha dedim, burası da şu anda parlayan yeni yıldız. Ki evet gerçekten o zamanlar böyle GSM'de çok işi bilen insanlar yok. Henüz orada bir şey oluşmamış. Böyle Değişik değişik perakende sektörlerinden insanların bir araya gelip GSM'de iş buldukları dönem ve parlayan yıldızın olduğu dönem. Hop ben GSM sektörüne Vodafone'a geçtim. Vodafone'da satış müdürlüğü yaptım. Önce kurumsal kanalda, arkasından bireysel kanalda. Tabii şey çok farklıydı. İlaçta böyle çok iyi size eğitirler, her şeyi, bütün triklerini öğretirler falan ama GSM öyle bir dünya değil. Attılar havuza, yüzmeyi öğren dediler.
Sektör değişti.
Orada tabii birazcık şeyi öğrendim. Bunları böyle biraz uzun uzun anlatıyorum ama diğer sorularınıza da cevap verirken bunlara atıfta bulunup cevap vereceğim onun için. Orada perakendeyi öğrendim. Para yönetmeyi öğrendim. Çünkü işte ilaçta para yönetimi diye bir şey yoktur. Orada satışı öğrenirsiniz, iletişimi öğrenirsiniz. GSM bana parayı yönetmeyi öğretti. Çünkü bir başkasının parası, bir işte bayiler var, yatırımcılar var. Bir süre GSM sektöründe çalıştım ve kovuldum.
Bak bunu söylemek de önemli.
Şimdi çok
Kovuldum.
Tabii canım, bayağı ciddi
değerli.
Kimse söylemez yani bunu.
sağlam kovuldum yani.
Aynen, çünkü şimdi bizi izleyenler Volkan, hani Gonca Hanım gerçekten şimdi Z kuşağında hedeflediğimiz için ya kovulmak, bakın arkadaşlar hani kovulmak bile önemli, başka bir değer çıkıyor aslında.
Öyle öyle.
Bir de böyle hani sağlam kovuldum yani. Hani ben böyle havalı havalı işte bir sonraki yani öyle bile değil.
Bir gün kutuyu verdiler gitmi dediler ya.
Hani böyle ben şey diyorum, bir ay sonra yönetici, yani bir üst pozisyon yöneticiliğim açıklanacak diye böyle inanılmaz havalıyım. Bir gün sabah saat 8 telefonum çaldı. Ben o zaman Batı Karadeniz Satış Müdürlüğü yapıyorum. Ya bir İstanbul'a gelebilir misin dedi. Zaten tamam bu şu telefonu alıyorsanız kovulduğunuzu anlıyorsunuz. Bayağı gittim ve şey yani hani böyle bir odaya aldılar, işten çıkarttılar. Anında işte şirket telefonu kullanıyorum, tek hattım var. Telefonunuz falan kapandı anında. Yani hani böyle bir kimseyi arayıp ya ben kovuldum haberiniz olsun haberini veremiyorsunuz.
Kimse arayamıyorsun.
Sadece şeyi dediğimi hatırlıyorum. Ya bu çok büyük bir travma, şimdi gülerek anlattığıma bakmayın. Her insanın hani benim herhalde hayatımdaki en kötü günüm olabilir. Şeyi sordum. Arabamı hemen mi alacaksınız? Dönemez miyim İzmit'e kadar falan diye sordum. Dediler ki yok tamam dönün. İzmit'e döndüm. Ama ofise çıkartmadılar beni. Ofisteki eşyalarımı asistanım bir kutuya doldurmuş indirdi aşağıya. Gerçekten öyle ofise girmeme izin vermediler. Çünkü artık sen işten çıkartıldın. Ben bayağı böyle kös kös eve gittim. Bir süre işsiz kaldım. Yani bir süre dediğim bayağı böyle bir 6-7 ay işsiz kaldım. Çünkü gençler seyrediyorsa direkt şeyi söyleyeyim arkadaşlar, havalanmayın. Yani öyle bir dünya yok. Hani orada oydum. Bundan sonra da beni işte kimler arayacaklar? Çünkü insanın öyle bir duygusu oluyor. Ben mi işsiz kalacağım? Ha yani. Şimdi beni herkes aramaya başlayacak. Yok. Biraz böyle ayaklarım yere.
İlk birkaç gün arar insanlar, o da meraktan. Ya gerçi orada numara da gitmiş.
Tabii o. Tabii numara falan gitti. Sonra ben sağ olsun ama o zaman bir genel müdürümüz vardı, Sinan Kızıldağ. Teşekkür edeyim kendisine buradan. O sağ olsun bir güzellik yapıp ertesi gün benim hattımı açtırdı. Üzerime devir almama izin verdi. Çok teşekkür ediyorum. Hattım açıldı ama şey yok tabii. Yani öyle siz işte beni işte o da arar çalışır benimle, bu firma da benimle çalışmak için ölür, o da benim için ölür falan değil. Çok ambiyane olacak ama bir tabir vardır. İş işteyken eş eşteyken bulunur. Atasözü bu. Aynı adam çalışırken bordrosu varken çok talep gören adam olur. Ama ertesi gün o adam işten çıksın, dün sana iş teklif edene gittiğinde ya bunu kovdularsa vardır bunun bir şeyi deyip bir bayağı böyle acı çektim.
Vardır.
Bir 6 ay işsizlik süründü. Bu şey değil arkadaşlar. Yani böyle parayla ilgili falan bir sürünme, bu başka bir mantalite. Yani çok yoğun çalışan insanlarda bir de o şeye de alışıyorsunuz. Makama verilen kıymetin size verilen kıymet olduğunu falan düşünüyorsunuz.
Evet, ben her zaman şey derim işte, kartvizitteki logo ile kendi logonun arasındaki farkı kaybettiğin anda işte böyle boşluğa düşünce çok sıkıntı oluyor.
Farkı. Ama o da böyle Ben 40'tan sonra ona uyandım. 40'a kadar öyle bir şey yok. O makama değil sana önem veriliyormuş. Şu atamıyor. Yani ben atamadım en azından kendi adıma. O 6 ay işsizlik süresinden sonra beni sahibinden.com'dan, ben tabii iş başvurularında bulunuyorum. Aradılar ve evet gittim sahibinden.com. Hem yani e-ticaret sitesi değil orası. Başka bir yer. Yani orası aslında bir ilan sitesi ama e-ticaretle yapılıyor falan ama bu dijital işi bence Türkiye'de en iyi yapan, ilk girmenin de etkisi var. Orada satış müdürü olarak başladım. Uzunca bir süre çalıştım sahibinden.com'da. Piyasanın en önemli markalarından birinde çalışmak arkadaşlara çok kolay gözükebilir. Ama onun da zorluğu vardı çünkü 100 zaten. Hani onu 101 yapamıyorsunuz.
Doğru.
Kendinizi geliştirmek için orada bir şey öğreniyorsunuz ama yukarı çıkamıyorsunuz.
Tabii tabii.
Yani o hele bizim gibi ben hani satış kökenliyim. Beni bir şeylerin sürekli zorlaması lazım. Orada ne yaparsanız yapın tutan bir hedef var yani. Hani sizi zorlayan bir dünya yok.
Tabii.
Hedefi her ay arttırın ama her ay tutuyor. Çünkü marka yani yok. Ondan başka bir şansı yok insanların. Biraz onun mutsuzluğunu yaşadım mı? Evet. Yani çok saçma gelecek belki ama çok çok iyi de çalışmak sizi böyle çok zorlamadığı zaman, beni zorlamadığı için ben bir mutsuz oldum.
İşte konfor alanı terk etmeyince zaten başarı da bir yerden sonra gelmez ya. İşte konfor alanına alışınca dersin ki sanki ömrün bitinceye kadar sahibinden.com'da
Evet.
Aynen.
çalışacaksın. Bir araya şöyle gireyim. Bir gün Getir'in sahiplerinden biriyle Tuncay Tütek'le sohbet ediyoruz. Bana şunu söyledi. Tam böyle P&G'de dedi kariyerimin zirvesindeyim. İşte şirket arabaları, imkanlar vesaire. Tam bir dönüm noktasındayım Getir'le ilgili. Ya o konfordan vazgeçeceğim, bir mücadeleye gireceğim ya da o konforla boyunca hayatıma devam edeceğim. Ben o mücadeleden yani konfordan vazgeçtim, mücadeleye girdim ve ilk Doblo'da ürün diziyordum dedi. Yani o oradan şu an dünyadaki en değerli şirketler noktasına giden bir şirket haline geldi.
Burada bence fikre de inanmak çok önemli.
Fikir. En önemli şey fikir ama.
Fikir. Zaten en önemli şey fikir. Bence birazcık daha Vartabi'ye girelim isterseniz.
Tabii ki hemen geliyorum.
Bence de. Ya var tabii zaten şey. Ya şeyi soracağım. Fikir nasıl oluştu? Şimdi ya biraz o hikayeyi biraz dinleyelim.
Hemen anlatacağım. Şimdi benim en büyük şansım şu. Bu kadar hani böyle ayrıntılı anlattım ya, orada çalıştım, orada çalıştım, orada çalıştım. Ben çok fazla sektörde çalıştım. Çok fazla sektörde çalışmak çok iyi bir şey. Şu anlamda iyi bir şey. Şimdi ben ilaç sektöründe bir mümessil ne arıyor bilirim. Bir doktor ne bekler bilirim. Ama işte GSM'de çalıştım. İş yapan, yani bu bayi dediğimiz küçük esnaf parasını nasıl kazanır? Onun hani gelir yönetimi nedir öğrendim. Adam yönetmeyi öğrendim. Sonra döndüm işte mobilya sektöründe çalıştım. Ya mobilyanın online'ını yapmaya çalıştım ki bu söylediğim hani şimdilerin değil. Daha o zamanlar Vivense yoktu. Hani bu online'dan mobilya mı satılır bir durun falan denilen dönemde orada onun nasıl satılabileceğini öğrendim. Sonra bir teknoloji firmasının genel müdürlüğünü yaptım. Bu işin teknik tarafı nedir? Mühendis nasıl yazılım yapar? Yazılımcı nasıl yönetilir? Yazılımcının ne söylediği nasıl anlaşılır onu öğrendim. Aslında Vartabi.com'da şöyle çıktı. Şimdi hani bunların hepsi tecrübe, küfem doluydu. Bir de ben böyle çok izlerim. Yani insanlar bir doğum günü partisine gittiğimde de izlerim, yemeğe gittiğimde de izlerim. Ne yapıyor, nasıl davranıyor. Bir bebek partisinde işte parti bitti, bu klasik anneler böyle doğumdan önce şey yapıyorlar.
Bitti, insanlar dağıldı, hediyeler açılıyor. Açıldı bir tane tulum, açıldı bir tane daha tulum, açıldı bir tane daha tulum, açıldı bir tane daha tulum. Tulum en kolay hediye yani. Bulanı almış getirmiş, paketlemiş. Hani eli de boş gelmemiş. Ama bir de kadının ikinci çocuğu, ilk çocuktan, yani benim çocuğum yok ama çocuğu olanlar bilir herhalde, böyle hep bir öncekinin zaten eskimiyordu.
Evet.
Hani
Var var.
Aynen.
o çocuk çabuk büyüyor. Zaten onunkiler...
Zaten kaç defa giyecek ki?
Aynen öyle. Aslında bir doğumda en az ihtiyaç olan şey tulum. Ama en çok hediye gelen de en kolay o. Kız aynen şöyle yaptı. Ya dedi, biri bebek bezi getirseydi dedi. Yani hani biri bebek bezi yani öylesine. Yani sağ olsunlar ama kötü anlamda da söylemedi.
Evet.
Ya sağ olsun ama yani öbür oğlanın da bir sürü tulumu var. Biri keşke bebek bezi getirseydi dedi. Akşam eve gittim, böyle oturdum. Ulan doğru söylüyor. Ama şey de var şimdi, birine giderken bebek bezi hediye alıp gider miyim? Herhalde gitmem, ayıp olur diye düşünürüm. Ama evet, onun ihtiyacı o.
Aslında çok çok büyük ihtiyaç.
Çünkü bir de pahalı da bir şey yani. Herhalde şimdi yani tulumdan daha pahalı bebek bezi.
Şu
Herhalde 500 bin lira, 500 TL, 500 lira ya.
Yani bilmiyorum ama hani çok ciddi de böyle bir fiyatı var.
an fiyatlar arttı.
Ve hani zorunlu ihtiyaç, olmazsa olmaz. Yani çocuğu beze sar dursun, tulum giydirme ama o olmazsa olmaz bir ihtiyaç. Dedim ki ya bunu niye kimse düşünmüyor? Yani niye hani adam... Sonra biraz baktım, evet bu şu şeyler var, wishlistler falan var. Yapmış birkaç markada ama fiziki mağazalarında yapmış. Daha çok düğün alışverişine yönelik yapmış. Yani mesela bir züccaciye markası yapmış bunu. Ama Türkiye'deki bir iki tane fiziki mağazasında işte gelin adayı gidiyor, o fiziki mağazada ihtiyacı olanları yazıyor, arkadaşlarına söylüyor falan. Online'da olup bir de online'da da ama şöylesi yok. Yani pazar yeri dediğiniz şeyde ne var? Araba lastiğinden şampuana, çocuk bezinden kitaba kadar her şey.
Her şey var.
Yani pazar yeri diyorsanız bir şeyi bunu demek zorundasınız. Binlerce, o şey doğru arkadaşlar. Hani reklam sloganları var ya, binlerce kategoride milyonlarca ürün. Evet öyle yani. Hani binlerce kategori var. Altının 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 altı. Binlerce de milyonlarca da ürün var. Şimdi böyle bir şey olmalı ki insanlar kendilerine ihtiyaçlarını seçerken ya bu yokmuş onun yerine bunu dememeliler. Dedim ki ya bu iş olur. Yani bunun doğum günü var, düğünü var, bebeği var, anneler günü var, nişanı var.
Nişanı var, sözü var.
Ki şöyle oluyor yani benim annem en azından öyle. Ya bana en büyük hediye sizsiniz çocuklar ama ayakkabımda burada da şöyle bir ayakkabı beğenmiştim. Cümle içinde geçiriyor yani hani o anneler günü geldiğinde. Gene o kadıncağızın istediğini alıyorsunuz ya da doğum günü. Bana göre bir doğum günündeki en kötü şey şu. Abi bana şunu almayın diyorum yani. Onu değiştirmekle uğraşmak benim için daha büyük bir zul.
Vallahi Gonca Hanım müthiş. Yalnız bir şey diyeceğim. Yani böyle zam <laughs> yok estağfurullah.
Çok kesmeden konuşuyorum, hızlı konuşuyorum. Pardon.
Yok yok yok, güzel güzel.
Çok güzel gidiyor. Zaten biliyorsunuz YouTube izleyenler de hızlı, çabuk tüketilen şeyleri seviyor. Şimdi öyle bir şey ki ilaç sektörüyle büyümüş, teknolojiyle yetişmiş, daha sonra kendi fikrini oluşturmuş. Bilmiyorum, ondan sonra bir de bunu satmak gelmiş.
Evet evet.
Evet, sonra da satması. Bu fikir bir 4 yıl falan cebimde durdu. Hep böyle şey, bir parası olan biriyle tanışsam. Ama bunu her yerde söylüyorum. Yani arkadaşlarımla yemeğe gidiyorum. Ya parası olan birisi olsa var ya, benim acayip bir fikrim var, tutar bu fikir falan. Sonra gene bir gün bir yerde ben böyle anlatınca ya birisi olsa da parası olan hani bana bu işe. Evet, benim parası olan biriyle tanıştırdılar. Demek ki çok istemek gerekiyormuş.
Sonra o tabii kolay olmadı yani ben o parası olana gidip anlattığımda tabii hani gelin size kaç milyon dolar istiyorsunuz falan demedi. 1,5 yıl her gün gittim arkadaşlar. Her gün aradım. Telefonlarım açılmadı. Mesaj çektim. Her hafta bir kere zorla gittim. Baya böyle o kapıda bekleyen tipler var ya, baya kapıda bekleyip ya bunu da şöyle yaparsak şöyle de olur, bunun da bütçesi budur.
Aslında vazgeçmemek çok önemli.
Çok önemli. Aynen.
Yani
Sonuna
Aynı şeyi
gerçek.
kadar gitmek.
Bir de ama fikri bir şekilde
söylediler.
İnanacaksın.
inanmak çok önemli. Özellikle bizi dinleyen gençler fikirleri vardır muhtemelen ama hem fikirlerine sahip çıkmaları lazım hem de vazgeçmemeleri lazım.
Bir de şey dedi, mesela ben ilk yatırımcıyla konuştuğumda bana dedi ki ya hani zarar ederse ne olacak dedi. Ben dedim ki vallahi dedim hani benim param pulum yok ama anam babamın bir evi var. Satarım veririm size dedim. Gerçekten. Sonra ben tabii hiç farkında değilim ama o bütün konuşmalarımızda bunu sormuş farklı sorular halinde.
Ama o cesareti görmüş. Sahip değil.
Ben her defasında aynı cevabı vermişim. Var anlamların bir evi, kaç para harcarsanız veririm ben size demişim. Ve şey dedi yani işte günün sonunda bu iş olgunlaştı bitti. Şimdi böyle sohbet ettiğimizde diyor ki ya hani o kadar ısrarcıydınız ki yani bir insan bir şeyi bu kadar tutturuyorsa vardır bunda bir hikmet dedim. İyi ki de demişim diyor. Yani iyi ki siz vazgeçmemişsiniz, iyi ki ben vazgeçmemişim. Ama biraz böyle hayat. Yani bu sadece iş alanında değil. Hani eğitim alırken de bir ısrarcı olacaksınız. Dil öğreniyorsanız da ısrarcı olacaksınız. Hiçbir şey kolay değil.
Tabii.
Evet, Z kuşağı bir şeylere çok kolay ulaşıyor. Ben çok üzülüyorum onlar adına. Kolay ulaştıkları için çok üzülüyorum. Çünkü hayatın bir noktasında aileden ayrıldığı noktada bir şeylere bu kadar kolay ulaşamayacaklar. O duvara biraz onlar bizden geç çarpacaklar. Biz biraz daha bizim yaş grubumuz daha erken çarptık ve öğrendik çarpa çarpa.
Erken taktım. Evet.
Onlar biraz geç çarpacaklar ama gerçekten ısrarcı olsunlar. Yani benim en büyük başarım bu kadar çok ısrarcı olmamdı bence.
O zaman şöyle gidelim. Başarı dedi Gonca Hanım. Sizin için başarı ne? Hayallere ulaşmak mı? Fikirlere ulaşmak mı? Ne?
Hiç değil. Başarı dediğiniz şey hayal, hiç bitmez ki hayal. Benim hala hayalim var. Yani evet, en büyük hayalime benim için bu işi yapmak hayaldi. Parası falan değil arkadaşlar. Yani gerçekten maddi getirisi değil. Bu da benim işim diyeyim. Hatta şey dedim. En büyük hayalim şeydi. O billboardlarda Vartabi'yi görünce hani böyle dedim duracağım, böyle çekeceğim bir selfie.
Oturup ağlayacağım falan şöyle.
<laughs> Gerçekten öyle. Böyle bir Beşiktaş'tan iniyorum. Bir gün böyle Barbaros Bulvarı'ndan iniyorum. Arabayı da ben kullanmıyorum. Bir arkadaşım kullanıyor. Yanında oturuyorum. Bir an böyle kafamı kaldırdım. Billboardda Vartabi'yi gördüm. Çığlık atmışım. Arkadaşım böyle bir korktu hani köpek mepek bir şey.
Paniklemiş, ne oldu, bir yere mi çarpacaksın?
Dedim ki ya bak işte tamam yaşadım bitti. Şimdi yeni hayal zamanı. Başarı o değil. Başarı hep yeni hayaller kurabilmek. Bir de olduğun yerde mutlu olmamak bence başarı. Yani dediğiniz çok doğru. O konfor alanı dediğiniz şeyden çıkmanız lazım. Bu konfor alanı çok para kazandığınız bir şey değildir. Çok iyi ünvanların yani konfor alanı denilen şey size konfor sağlayan alan değil. Alışmış olduğunuz düzen. O alışmışlığın dışına çıkıyor olmanız lazım. O rutinin dışına çıkıyor olmanız lazım. Ve her hayaliniz gerçekleştikten sonra bence yeni hayal kuruyor olabilmek bana göre başarı.
Süper.
Gerçekten öyle.
Biz bir soru sormadan zaten soruyu da soruyor, cevabını da veriyor.
Evet.
Yani biz kapatalım programı daha iyi yani.
İşte en güzel konuk.
Hayatınızdaki en büyük başarısızlığınız. Çok konuşuyorum ve durduramıyorum konuşmayı yani evet.
Tam soru oraya gelecek zaten.
Aynen öyle.
Başarısız girişiminiz neydi?
Ve neden başarısız oldu?
Yani şöyle başarısız girişimim demeyeyim ama bir sürü başarısız, yani ne diyorum işte kovuldum.
Bu iş hayat profesyonel işte olabilir yani.
6 ay iş bulamadım, ayaklarım bir yere bastı. Evlendim, boşandım mesela, demek ki evliliği yürütemedim, başarısızdım. Nereden bakılacağına bağlı.
Nereden bakıyorsun? Karşı tarafı da dinlemek lazım tabii.
Tabii yani belki de yani başarısızdım, onun için yürütemedim. Yani şimdi bir sürü başarısızlık var. Yani ben hiç örgü öremem çünkü çok sabırsızım. İşte ördüğüm şeyin anında bitmesi lazım. Ben hiçbir zaman resim yapamayacağım çünkü sabırsızım. Kendimi sabırlı olmaya öğretemiyorum. Bu bir başarısızlık.
Bir şey diyeceğim, Burç ne bu arada?
Ben bir çok karışığım. 23 Ağustos'um Aslan Başak karışık. Orada da hep böyle şeyim. İşime gelene oluyorum. Yani mesela 2023'te Aslan çok başarılı olacaksa
Aslan işine göre başak.
Ben aslanım.
2023'ü Aslan, <laughs> Başak olacaksa Başak falan. Öyle çok karman çorman bir durumum var. Başarısız olduğum çok yön var. Yani ben böyle çok başarılı biri hiçbir zaman olmadım. Bilmediğim, öğrenmem gereken bir sürü şey var. Ama mesela şeyi çok seviyorum. Ben bilmiyorum cümlesini seven biriyim. Hakikaten bilmediğim şeyi bilmiyorum. Bir de şey anlattırıyorum. Mesela dün bir toplantıda çocuklar güldüler artık en sonunda. Teknik ekiple toplantı yapıyorum. Anlattılar, anlattılar. Bir de yarım saat anlattılar. Dinledim, dedim ki hiçbir şey anlamadım. Böyle yüzüme baktılar. Benim anlayacağım şekilde halk ağzıyla anlatsanıza bana dedi. Evet, oturdular, halk ağzıyla anlattılar. Anladım. Bilmem, öğrenirim. Öğrenmeyi seviyorum. Başarısız, bir sürü başarısız olduğum yer var ya.
Şimdi şöyle bir şey de oluyor. Gonca Hanım birazcık da rahatlatmak amacıyla öğrenciler bize soru soruyorlar. Ya biz her şeyi bilmek üzerine değil. Yani bilmiyorsak bilmiyoruz diyoruz yani. Ama gidip öğreniriz, anlatırız.
Evet. Ha, öyle.
Ama şey vardır ya, aa nasıl bilmezsin, genel müdür olmuş, nasıl bilmez
Nasıl?
Yo, bilmem, bilmem yani.
falan yani.
Bir sürü şey bilmem ama çok mesela onu çok kendime hırsa bilmediğim zaman otururum, onu öğrenmek için çaba sarf ederim.
Aynen.
Bir de şeyi söyleyeyim ama şunu da yapmam. Şimdi artık yapıyorum. Onlar daha gençler ya, yapmasınlar. Yani ya da ben yapmadım. Böyle 25 ile 35 arası bilmiyorum demedim. O zaman çünkü kandırmaya çalışabilirler. Ya da hatta böyle ilk yönetici olduğum zamanlarda da ben bunu bilmiyorum hiç demedim. O bana bir şey anlattı dedim, dinledim.
Senin fikrin ne?
Yok yok, senin fikrin de değil, dinledim.
Sonra araştırdınız.
Sonra mesela işte atıyorum bir başka ekipteki başka birine bunu böyle yapsak dedim. O dedi ki ya deli misin, zarar ederiz, şöyle olur ha dedim. Bunda bir şey var. Sonra araştırdım. Sonra benimle aynı seviyedeki adamlara sordum. Ama onlara hiç bilmiyorum demedim. Ve ben her zaman şunu yaptım. Ya bence yapsınlar da. Ben bunu yapamam hiç demedim. Ben yaparım dedim. Öğrenirim yani, en kötü yapamıyorsam da öğrenirim.
Hayata olumlu bakmak burada çok önemli. Yani olumlu olumlu her biz de öyleyiz hep olumlu olumlu yapmak lazım.
Evet, bence de.
Gerçekten öyle ama peki kırılma nokta. Şimdi hepimizin hayatında var kırılma noktaları.
İşsiz kaldığım zaman gerçekten. Çok ciddi söylüyorum. O zaman büyüdüm. O 6 aydan sonra. Hakikaten bu nasıl...
O zaman yaş kaçtı?
Çok küçük de değildim ya, 32-33 yaşında falandım yani. Ama şöyle büyüdüm. Yani gerçekten şöyle bir dünyada yaşıyormuşum ben. Yani kendimi öyle yapmışım. Şimdi fena değilim. Yani ben böyle kolay iletişim kurarım. Aç kalmam yani, onu biliyorum. Ama bir yanda da şey var. Yani her işi de şeyim de yoktu. Mesela ben mezun oldum. İşsiz kaldım. Bir 2-3 ay iş aradım. Bulamadım. Sonra gittim. Şeylere bile başvurdum. Gerçekten o market kasiyerlikleri var ya. Ne olacak dedim ya günün sonunda hani benim için önemli olan para da değil. Bir şey yapmam lazım yani. Çünkü şey beni çok mutsuz ediyor. Sabah uyanıyorum. Camdan bakıyorum herkes işe gidiyor. Ben hani Pijamalarla televizyonun karşısına oturmaya devam ediyorum yani. Hani çok saçma bir şey. Uyanıp işe gideyim.
Evet, evet.
Ama almadılar beni kasiyer olarak da. Çünkü dediler ki hani ya, dalga mı geçiyorsun dediler.
Çünkü siz çok büyük seviyede, daha yüksek seviyede.
Satış temsilcisi olarak başvurdum. Gene almadılar. 3 gün sonra bırakır gidersiniz dediler. Şunu anladım. Bir defa hani öyle hemen yönetici olayım istemek zor. Yani yapmayın. Çünkü yöneticiyken iş bulmak zor. Bir de mesela kendime şeyde çok kızdım. Kendimi aslında hiç yetiştirmemişim. Yani şöyle yetiştirmemişim. Satış bilmişim, yönetmek bilmişim. Ama işte örgü örmeyi öğrenip evden bunu örüp satarımı öğrenmemişim mesela.
İşte Vartabi'nin altyapılarını oluşturmuşlar
Ama gerçekten öyle ya da ne bileyim ben şeyi öğrenmemişim yani gireyim işte işsiz kaldım e-ticaret firmasında bir yerden bir şey alayım oradan satayımı öğrenmemişim, öğretmemişim kendime.
Altyapılar aslında.
Ya da sosyal medya yönetimini öğreneyim birilerine en azından burada destek vereyimi öğretmemişim.
O birazcık şeyden de mi kaynaklanıyor acaba? Aile yapısı, kültür vesaire, bakış, işte bilmiyorum anneniz babanız ne işle uğraşıyor.
Devlet memuru kafası. Evet direkt
Aynen.
O direkt
Şimdi
yani çok net.
belli oluyor aslında da.
ben de direkt onu söylüyorum. Anne babanız devlet memuru.
Tabii canım direkt devlet memuru kafası yani hani maaşım
Yani çünkü onlar işte 9-5 çalışan, işte ticaret
Ya tabii bu arada hani biz bu kötü demiyoruz bu arada.
olsun.
Yok yok yok.
Sakın kimse yanlış anlamasın.
Aynen.
Hayır şöyle yani devlet memuru kafasından kastım şu yani hep bir güvencede hissetme durumu var kendini. Yani hep benim param da olsa bak bu şey de değil yani bankada bekleyen atıyorum 10 milyonun da olsa seni işte bir iki yıl idare edebilecek. Yok kardeşim maaş almadım bu ay ne yapacağım ay aç mı kalacağım korkusu o bize yani ya bir de bizim belki yaşımızın gereği yani benim yaşım gereği de olabilir. Yani o yaşadığım zamanın benim gençliğime denk gelen zamanla ilgili de olabilir. Benim gerçekten gençlere söyleyeceğim en önemli şey şu. Hakikaten arkadaşlar bir tane bileziğiniz olmasın. Asla bir tane bileziğiniz olmasın. Birden çok bileziğiniz olsun. Şimdi belki kızacaklar. Biz çok zor bilgiye ulaşıyorduk. Yani biz ansiklopedi karıştırıyorduk bilgiye ulaşmak için.
Tabii tabii.
Ama o az bilgiyle çok fazla fikir üretmek zorundaydık. Ve biz onun için daha fazla hayal kuruyorduk. Daha fazla kafamızı çalıştırıp fikir üretmeye çalışıyorduk. Şimdi ben gençlere şeyde çok üzülüyorum. Çok bilgililer. Beni tokatlarlar yani. Hani o kadar bilgililer. Bir de o kadar bilgili olmalarına gerek yok. Bilginin çok ulaşılabilir olduğu bir hayatı yaşıyorlar. Ama hiç fikirleri yok.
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 Evet.
Hiç yok. Çünkü hani evet
Gideyim Google'a sorayım gibi bir şey oldu
Evet, aynen öyle.
yani o kadar böyle şeyler ki yani bu çaydır işte Karadeniz'de yetişir işte bilmem şöyle işlenir böyle tamam fikrin ne yani bunu mesela ne
aslında yani.
Bunu inovatif hale nasıl getirebilirsin?
nasıl ha ben bunu nasıl farklı bir şey yapabilmeliyim, bundan işte kek yapıyorduk biz, çaylı kek diye bir şey var, analarımız bulmuş zamanında artan çay ziyan olmasın diye yapmış, işte bunu yüzümüze sürüyorduk işte yüz bakımı, bunların hepsi olmayan bilgiden üretilen fikirler aslında yani hani.
Trakya'da yetiştirebilir miyim?
Aynen.
Bizde şu anda bilgi var, şu andaki gençlerde sıfır fikir.
Fikir yok.
Düşünün arkadaşlar, hayal kurun, düşünün, fikir üretin. Çok saçma olabilir. Sizin o saçma dediğiniz fikirler. Bugün gidin hangi iş adamıyla konuşursanız konuşun hepsi şey der. Bak dikkat edin, siz çok karşılaşıyorsunuzdur. Getir aslında benim fikrimdi. Hadi ya. Yani hani Yani tutmuş bu fikri benim fikrimdi demek hadi ya yani.
<laughs>
Hani
Yapaydın o zaman.
Kursaydın o zaman. Yapaydın ya da kursaydın.
Getir aslında benimdi. İlk bana geldiler. Ya da ben bunu düşünmüştüm bir başkası yap. Bütün iş adamları bunu söylüyor gerçekten. Arkadaşlar dünyanın en, eminim o zamanlar Getir birilerine gitti ve çok saçma dediler. Sizin için dünyanın en saçma fikri gibi gözüken ya da birilerinin size dünyanın en saçma fikri dediğiniz şeyin bir karşılığı var.
AliExpress'in sahibini işe almamışlar ya adamı.
Tabii tabii.
Ya şu anda insanlar saçma sapan TikTok videoları çekip para kazanıyorlar. Bundan 20 yıl önce birilerine birileri bunları yapacak ve bundan para kazanacak dediğinizde hadi oradan derlerdi.
Hadi oradan derler.
Yani bugün saçma gelen bir fikir bir yıl sonranın mucize fikri olabilir. Daha da önemlisi bırakın ya çöp olsun önemli değil. Ya düşeceğiz ki kalkmasını öğrenelim yani bu kadar basit.
Aynen öyle vallahi.
Düşün.
Ya bu Gonca Hanım programı bitirdi.
<laughs> Ya
Biz kalkalım yani.
Özür dilerim.
yok yok valla o kadar keyifli ki Gonca Hanım.
Yok yok ya gerçekten o kadar anlat anlat bitmiyor. Peki hızlıca toparlayalım bir yandan da. Keşke. Yani böyle ilk aklına gelen keşke ne? Keşke bunu yapsaydım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok utanıyorum söylerken de ben İngilizce bilmiyorum. Ve hayatımdaki kendime yaptığım en büyük ayıp. Keşke öğrenseydim, öğrenin. Hep şey dedim, ne gerek var dedim.
Ama daha bir şey kaybetmediniz ya, daha var.
Ya hevesim yok. Ya bak çok utanıyorum ama hevesim yok. Şey çıkarttılar ya kulaklık, şimdi onlardan alacağım. Tam gelim.
<laughs>
Mutlaka dil bilin arkadaşlar. Ya bu gerçekten acayip bir şeymiş. Ben çok utanıyorum söylerken bile. Ne olursanız olun, bilmiyorsanız hiçbir şey değilsiniz.
Ya böyle bir genel müdürden de böyle bir şey duymak çok çok güzel yani.
Bence de çok güzel. Yani kendine barışık olduğunu ne kadar güzel göstergesi aslında.
Süper. Aynen.
Ama öyle bilmiyorum.
Peki Gonca Hanım, gelecek planlarınız?
Yalan mı söyleyeyim? <laughs> Çok hayallerim çok. Biz Türkiye'nin en büyük pazar yeri olacağız. En büyük online AVM'si olacağız. Ve bence şu andaki büyüklerin hepsi bizim yaptığımız iş modeline dönecekler. Hayalim çok. Çok çalışacağız. Çok işimiz var yapacak. Daha cebimde bekleyen 2-3 tane projem var. Yani pazar yeriyle alakalı olmayan. Şimdi şeyi bekliyorum. Vartabi para kazanmaya başlasın. Bu sefer yatırımcıya gidip diyeceğim ki Vartabi'nin kazandığı paralarla bunları da yapalım mı? Benim daha çok hayalim var. Bir de EYT bekliyorum.
Yatırımcı giderse bir. Evet.
Duyurulur. EYT'liyim.
Valla çok güzel özetlediniz. Son hani gençlere tavsiyeleri zaten bir kısım söylediniz ama son noktada gençlere tavsiyeniz ne?
Bir şey söyleyeceğim. Kendinizi çok önemsemeyin arkadaşlar. Bu benim için gerçekten çok önemli. Bunu mutlaka söyleyeyim. Hakikaten gençler seyrediyorlarsa. Doğacağınız aileyi siz seçmiyorsunuz. Doğduğunuz aileden dolayı da kimseden 1-0 önde değilsiniz. Kendinizi çok önemsemeyin. Hani birinizin babası profesördür. O ailede doğduğunuz için siz 3 yaşında yurt dışına gitmişsinizdir. Ama sıra arkadaşınızın çiftçidir babası ya da bilmiyordur, işçidir. O 50 yaşında gider. O senin ondan üstün olduğunu falan göstermiyor. Senin kendini nasıl yetiştirdiğin çok önemli. Bu söylem olarak değil, benim hayatımdaki en iyi yaptığım şey çok okumak. Ben çok okuyorum. Okuyun arkadaşlar. Kitap okuyun. Bir de öyle hani Kindle Mindle falan da değil. Ya bırakın alın bayağı baskılı kitabı okuyun arkadaşım.
O kokuyla beraber okuyun.
Okuyun yani. Hani zamanım yok falan değil. Akşamleyin yatmadan 2 sayfa okuyun yatın. Hayal kurduruyor. Hayal kurmak başarılı olmanın ilk adımı. Hayal kurun, okuyun ve kimseyi kendinizi kimseden üstün görmeyin. Yani cebinizdeki o iPhone 14 Pro Max sizi üstün bir insan yapmıyor arkadaşlar.
Çok güzel özetlediniz.
Ne güzel bir program oldu.
Valla ben programa doyamadım. Yani gerçekten.
Bir daha gelirim.
Bir daha bir daha yapalım.
Tamam.
Gonca Hanım'ı ben bir de okula davet etmek istiyorum zaten yani.
Tabii ki. Zevkle, zevkle.
Yani öğrencilere çok çok dolu bir insan
Çok keyif alırım.
Aynen.
gerçekten. Teşekkür ederiz. Kırmadınız bizi.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Var mı hocam ekleyeceğim bir şey? Kapatalım yavaş yavaş.
Valla bence tadında kalsın. Belki bir kere daha çağırırız Gonca Hanım. Bu sefer daha keyifli başka
Zevkle.
O zaman yeni projeleri konuşuruz.
Tamam,
yeni projeleri konuşuruz.
Yeni projeleri konuşuruz.
inşallah.
Peki.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Öncelikle bize bu alanı sağlayan Hasan Usta Kebap'a teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bu arada kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.
Esen kalın.